Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Keyifler nasıl? Özlediniz mi arkadaşlar? Vallahi ben çok özledim. Hadi bakalım bugünkü kahve falınızda ayrıntılı detaylı olarak neler çıkacak? Sizler adına niyet ettiğim kapattığım bu kahve falında inşallah güzellikler sizleri bulacak. Her şey o güzel kalbinizden geçtiği gibi olsun. Hepinize şimdiden sevgilerimi saygılarımı gönderiyorum sevgili arkadaşlarım. Ne diyoruz? Güzel olanları kabul ediyoruz. Güzel olmayanları evrene gönderiyoruz. Ve tamamen fallarımızı izlerken negatif düşüncelerle değil, pozitif düşüncelerle falınızı dinlemek sevgili arkadaşlarım. Tabii ki tek yapmanız gereken abone olduktan sonra hemen yan tarafında zil sesi butonu var. Onun tümü kısmını açık işaretleyerek anında bildirim alacaksınız. Benim şu anda beni izleyen güzel takipçilerim bakalım neler bekliyor olacak. İnşallah her şey kalbinizden geçtiği gibi olur sevgili arkadaşlarım. Güzellikler bir an önce sizleri bulsun. Tek isteğimiz bu hepimiz için. Hadi bakalım. Hemen başlıyoruz. Şöyle göstereyim şu fincanınızın içi. Sizler de görün. Evet sevgili arkadaşlarım. Şimdi bir işle alakalı bazı bağlantılar kurmuşsunuz ama yani bu bağlantılar aslında sizin sanki zamanınızı boşa harcıyormuş gibi. Ya direkt kendiniz o iş yeriyle görüşmeye gitmelisiniz. Yani araya kişileri koymayın arkadaşlar. Özellikle şu 10 günlük süreçte. Bakın vallahi sizi yarı yolda bırakıp inanın kendileri bile girebilirler işe. Yani sizin bu kurum ben bir devlet kapısından olduğunu kesin söyleyebilirim. Çünkü bu devlet kapısının hem size bağlantılı hem de sizin aile üyelerinden bir başkasıyla bağlantılı olduğunu görmekteyim sevgili arkadaşlarım. Ve bu kişinin isminde Y ve U harfi var sevgili dostlar. Bu kişiyle belki o devlet dairesinde çalışıyor. Belki sizi oraya sokacak. Yani o kişiyle bağlantılı bir devlet kurumundan bahsediyorum aslında. Ve uzun zamandan beri sanki bekliyormuşsunuz geldi bu işle alakalı sevgili arkadaşlarım. Şimdi sizden böyle daha uzun esmer birisiyle bir tokalaşmanızı görüyorum. Bu da bana sanki bir anlaşma yapacağınızı, artık bu anlaşmanın sizin gelecek hayatınızla mı alakalı yoksa şu anda yaşadığınız durumlarla mı alakalı olduğunu aslında tam olarak net bir şekilde yansıtmamış. Ama şöyle söyleyeyim, ben size şunu müjdesini vermek isterim. Alacağınız kararlar ne olursa olsun bence tam da çok isabetli kararlar vereceksiniz. Yani hani bu çelişkiye düşmeyin bu kararlarınızla alakalı. Hele ki bu dönemde aldığınız kararlarla ilgili tam isabet nokta atışı yapacaksınız sevgili arkadaşlarım.
Yalnız etrafınızda bir kişinin elde ettiği başarılar ya da kazancının yüksek olması o kişiyi şımartmış. Ele avuca sığmayan bir insan haline gelmiş sevgili arkadaşlarım. Çünkü etrafınız sizin bakın fesat insanlarla dolu. Bu fesat insanlar sizin dokunduğunuz herkese karşı fesatlık besliyorlar. Yani siz kimle görüşüyorsanız, kimi seviyorsanız o kişilere karşı da fesatlık besliyorlar sevgili dostlarım. Şu anda konumunuzun hangi konumda olduğunu bilmiyorum. Çalışıyorsunuz ya da çalışmıyorsunuz. Size yaranmaya çalışan etrafınızda bir insan var. Yani siz ondan aslında çok da fazla bir şey beklemiyorsunuz. Çünkü böyle siz kendi yağınızla tuzunuzla kavrulduğunuz için yani size yaranması ya da yaramaması sizin için hiç de böyle çok da önemli bir şey değil aslında sevgili dostlar. Ama aslında hepsi içten içe kahroluyorlar. Bu insanlar şöyle söyleyeyim, dalga geçmek biraz da sizi mutlu ediyor. Yani onlarla şakalaşmak ya da dalga geçmek sizi mutlu ediyor sevgili arkadaşlarım. Ama siz böyle davrandıkça onların hepsinin içten içe kahrolduğunu görüyorum. Sanki böyle sanki mecburen sizinle birlikte sevinmiş gibi davranıyorlar. Aslında sevinmiyorlar, üzülüyorlar ama bu yapmacık davranışlarından kaynaklandığını düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Şimdi şu önümüzde 3 haftalık süreçte bir yükselişiniz var. Özellikle maddi olarak bir tatmin yaşayacaksınız. Çünkü tekrarını yaşadığınız her olay sizi geriye götürüyor aslında. Ne olursa olsun maddi ya da manevi. O işlerin tekrarını yaşadığınız sürece sizi bir ileri yerine bir geriye götürüyor. O yüzden tekrarlamamakta fayda var. Genel olarak toparlarsak arkadaşlarım bu yükseliş, önümüzdeki 3 haftalık yükseliş sizin için çok kıymetli. İnşallah bunun değerini bilirsiniz ve önünüze tamamen bakmış olursunuz diye düşünüyorum. Böyle arada size desteği dokunan birisi var. Çok değil, sürekli değil, hep arkanızda değil. Ama en zor zamanınızda o yanınızda. Bir kadın sevgili arkadaşlarım. Ve size destek veriyor. Manevi ya da maddi hiç fark etmez. Sanki tüm güçlüklerin üstesinden bu kişinin manevi desteğiyle geliyor gibisiniz sevgili arkadaşlarım. Yalnız burada bir daha kimselere iyilik yapılmamasını öğrenmişsiniz. Bundan sonra herkese karşı bencil ve eli sıkı olacaksınız. Çünkü neden? Siz bugüne kadar hep yaptığınız ya da size yapılan haksızlıklardan dolayı bir rahatsızlık duymuşsunuz. Vicdan azabı çekmemişsiniz çünkü o kadar vicdanınız rahat ki. Ama vicdan azabı çekecek olan bir insan var. Şu anda çekmiyor olabilir ama çekecek arkadaşlar. Siz zaten seven dostlarınızla hep bir arada olduğunuz için hani sevmeyenlere de artık şu saatten sonra çok fazla takılmayın. Seven sever, sevmeyen de defolup gider, kendi hayatına bakar. En azından sizin yakanızdan da düşmüş olur sevgili arkadaşlarım.
Şimdi burada bir fiyonk çıkmış. Yakında çok mutlu bir olay var. Söz kesme nişan gibi. Bu ani verilecek bir karar değil. Tamamen planlı, programlı bir şekilde artık beklenen bir şey olduğu için sadece bir tarih belirlemesi açısından bir ev ortamında bir konuşma yapılacak. O konuşmadan sonra hemen nişan, söz gibi bir olay gerçekleşecek. Özellikle bayan takipçilerim belki bu haberi bekliyorsunuz. Hanenin içine her türlü sevinç girecek. Yani sadece bu nişan söz olayıyla bakmayın. Her türlü sevinç, kısmet, bereket ve şans. Tabii ki büyüklüğüne göre değişir. İlk nişan ve söz olur. Arkadan kısmetleriniz dolup taşar. Arkadan da bereketlenirsiniz sevgili arkadaşlarım. Bunların hepsi zaten zincirleme olduğu için birbirini takip eden durumlar diye düşünüyorum. Yalnız şu Nisan ayı gelir gelmez dostlarınızla birlikte bir seyahat. Bu seyahatten önce bir mutluluk aslında yaşayacaksınız. Belki acaba bu mutluluğu yaşadıktan sonra kendinize böyle bir ödül olarak bir tatil mi vereceksiniz? Yani bunu da düşündürmüyor değil inanın ki sevgili arkadaşlarım. Gitar çıkmış. Ya gitar çalan bir yakınınız var ya da çok yakın bir arkadaşınız var. Onun gitar çalacağı yere gündüz görüküyor. Kafeterya tarzı bir yer görüküyor arkadaşlarım. Bu ortama gireceksiniz. Ve bu Mart ayını geçtikten sonra Nisan'ın 15'ine kadar sizin huzurunuzu kaçıracak herhangi bir durumla karşılaşmayacaksınız inanın. Bakın burada 1, 2, 3, 4. 4 kişi sanki birbirini takip ediyor. Yani sanki 4 kişi bu 400 gibi her yere birlikte gidip geliyorlar. Erkek olun şu anda beni izleyen, kadın olun. Siz artık bir ilerleme peşindesiniz. Yani bir adım peşindesiniz. Bu ilerleme size hangi türlü kazançlar getirecek? Yaşınız dediğim gibi kaç olursa olsun, ister 20, ister 30, ister 40, ister 50. Siz zaten bu niyete girdiyseniz birçok şeyi başarmışsınızdır demektir sevgili arkadaşlarım. Şöyle baktığımızda göz göz olmuş, sanki insanlar birbirlerine artık yanlış gözle bakmaya başlamışlar etrafınızda, özellikle bir kadın. Bu zaten herkese karşı yanlış bir şekilde bakıyormuş da şimdi artık bakın hanenizde yaşadığınız her türlü mutluluk etrafınızdaki insanların çok fazla dikkatini çekmeye başlamış. Aslında insan olarak karşımızda bir insan mutluluk yaşıyorsa bizim de mutlu olmamız gerekiyor değil mi? Sevinç yaşamamız gerekiyor. Ama insanlar ileri gideceği yere geri gidiyorlar. Yani bir insan mutluluk, sevinç yaşarken sevineceği yere ne yazık ki fesatlanıp kıskanıyorlar. Bu da günümüzde artık son derece artmış bir durumda sevgili arkadaşlarım. Şöyle kafanızı bir geriye çevirdiniz. Böyle çevirmenizle birlikte önünüze geri döneceksiniz. Hiç böyle görmek istemediğiniz bir kişiyi göreceksiniz. Zaten siz bunu artık yok diyorsunuz ya, imkanı yok. Hani bitti gitti. Çok da uğraşmıyorum artık onunla, ilgilenmiyorum diyorsunuz. Ve ilgilenmediğiniz için böyle kafanızı çevirdiğinizde önünüze döndürdüğünüz bir olacak. Bu kişiyi görmekten hiç de memnun olmayacaksınız. Dilerdim ki bu insanı gördüğünüzde çok mutlu olun, boynuna atlayın, sevinin demeyi beklerdim. Ama ne yazık ki sevinmeyeceksiniz. Hiç de hayatta bir daha karşılaşmak istemediğiniz bir kişi, inanın.
Yalnız bu kişi 40 ayak olmuş. Ayak üstünde 40 tane yalan söylüyor. Size başka, ailesine başka, ona başka, ona başka. Kafası karışık demeyeceğim. Bir insan bir yalanı isteyerek söyler. Düşünerek söyler, düşünmeden bir yalan söylenmez zaten arkadaşlar. Planlıdır, projelidir, programlıdır. Bunları bile isteye yapar. Tamam bir insan sizin karşınıza geçip ben bir daha yalan söylemeyeceğim, kıvırmayacağım, onu demeyeceğim, dürüst olacağım derse muhakkak ki ilerisi içinde bir planı vardır. Muhakkak vardır. Yani yoktur dese şimdi yalan söylemiş olurum. Muhakkak ki vardır sevgili arkadaşlarım. Bakalım tabağımız bize neler yumurtlayacak. Şöyle göstereyim, sizler de görün sevgili arkadaşlarım. Beyaz bir üstlük, beyaz bir yemeni takan bir kadın var. Namaz kılarken mi takıyor yoksa güncel normal hayatında da mı aynı üstlüğü, yemeniyi takıyor bilmiyorum. Bu kadın tamamen sanki nasıl bir olmuş biliyor musun? Sanki böyle 3 metre boyunda, boyu uzadıkça uzamış. Şu anda bulunduğu hanesini tamamen böyle tepeden bakıyor, kontrol altında tutmaya çalışıyor. Evet, kontrol altında tutuyor ama kesinlikle tutuyor. Ve iyi ki var diyorum. Çünkü bu kadın olmasa bu aile üyeleri birbiriyle çok bağlantılı değil. Birisi orada birisi orada kopuk bir aile hayatı haline gelirdi. Bu kadının hala hayatta oluşu, bu kadının hala hanenin üstüne bu şekilde titreyişi herkesi bir arada tutmaya çalışıyor ve başarıyordu arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, bakın 1, 2. Oğlunuzla alakalı ya işiyle alakalı ya da gireceği sınavla alakalı bir düşünceniz var. Çok düşünüyorsunuz acaba olacak mı olmayacak mı diye. Şu anda tabağınızda herhangi bir sıkıntı yansımamış. Demek ki ben hayırlı haberlerini alacaksınız diye ümit ediyorum sevgili arkadaşlarım. İnşallah Allah'ın izniyle Allah o niyet ettiğiniz şeyleri hiçbir zaman sizin karşınıza boş bir şekilde çıkartmasın. Her zaman doldura doldura çıkartsın ki sizin de artık o yüzünüz bir nebze olsa gülsün. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Hadi bakalım, videomu izlediyseniz lütfen beğenip yorum atmayı ihmal etmeyin. Abone olanlara da şimdiden çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Sağ olun, var olun sevgili arkadaşlarım. Hoşça kalın.